Dörtlü balık sırtı örülmüş bir saça farklı modellerde deneyebiliriz. Ee, örneğin ensede topuz yapabiliriz. Daha sonra örgümüzü gevşetip salaş modeller ortaya çıkartabiliriz. Ee, krepeli modeller yapabiliriz tekrardan. Şimdi ense topuzuyla başlayacağım. Saç çok düzse maşayla dalga verebiliriz. Şekillendiriciler kullanabiliriz. Ee, şimdi ben e, maşa yapıp daha sonra krepe atıp toplayacağım saçı. Ensede e, dörtlü balık sırtı örgüsünden bir ense topuzu çıkartacağız. Saçımıza maşayla hafif dalgalar verdik. Spreyle netleştiriyoruz. Biraz açıyoruz dalgalarımızı. Ve bu spreylediğimiz saçı ister başın yan tarafında, istersek orta tarafında şekil verebiliriz. Rastgele tokalıyoruz. Ucunu hafif açık da bırakabiliriz aşağı doğru. Ama istemezsek bunu biraz bunu sallayıp karıştırıp buradan filketeleyebiliriz. Hafif yayarak çekiyoruz. Yoksa tek tel gelir. Çekerken de iki parmağımızla başına ve sonuna bastırıyoruz ki e, gerektiğinden fazla saç ortaya çıkmasın. Bunu yapmamızdaki amaç örgüleri biraz daha ön plana çıkarmak.